PLC nedir? PLC, sahadan gelen giriş sinyallerini sensörler, butonlar ve benzeri değerlendirip buna göre çıkışlara motorlar, lambalar, röleler ve benzeri mantıksal kararlarla kumanda eden programlanabilir elektronik kontrol cihazıdır. PLC'nin temel özellikleri: Programlanabilir. Yazılım aracılığıyla çeşitli kontrol görevlerine uyarlanabilir. Giriş çıkış yapısı dijital ve analog giriş çıkışlara sahiptir. Modüler yapı, ihtiyaca göre giriş çıkış modülleri, haberleşme modülleri eklenebilir. Dayanıklılık, endüstriyel ortamlarda uzun ömürlü çalışacak şekilde tasarlanmıştır. PLC'nin temel görevi: Giriş birimlerden aldığı sinyalleri işler. Programda tanımlanan mantığa göre çıkışları kontrol eder. Otomatik karar verme ve denetim sağlar. PLC yapısı: Giriş birimleri, çıkış birimleri, işlemci, program belleği ve haberleşme portları bulunur. PLC giriş ve çıkışları. Girişler sensörler, butonlar, anahtarlar, çıkışlar lambalar, röleler, motorlar, valfler bulunur. PLC'nin avantajları: Esnek ve yeniden programlanabilir, röle sistemlere göre daha az yer kaplar, hızlı ve güvenilir işlem, arıza teşhisi ve bakım kolaylığı, enerji ve kablolama tasarrufu sağlar. PLC nelerde kullanılır? Otomasyon hatları, paketleme makinelerinde, asansör sistemlerinde, trafik ışıklarında, su pompalarında, akıllı bina sistemlerinde kullanılır. PLC programı. Genellikle ladder diagram kullanılır. PLC röle sistemi karşılaştırması. Özellik: kablolama röle sisteminde fazladır, PLC sisteminde azdır. Yer kaplama röle sisteminde büyüktür, PLC sisteminde kompaktır. Esneklik röle sisteminde düşüktür, PLC sisteminde yüksektir. Değişiklik röle sisteminde zordur, PLC sisteminde kolaydır ama yazılımlı. Arıza takibi röle sisteminde zordur, PLC sisteminde kolaydır. Özet: PLC'ler endüstriyel otomasyon sisteminde temel kontrol elemanıdır. Programlanabilir olması sayesinde sistemler kolayca geliştirebilir. Güvenli, hızlı ve esnek çözümler sunar. Slaytımız bitmiştir.